Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on sekiz Temmuz Cuma günü. Boğalar, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet. Şaşırıp kalacağınız güzellikler önünüze serilecek. İki damla gözyaşınız çıkmış. Z harfinden güzel bir haber alacaksınız. İsminde, soy isminde Z harfi olan biri. Yollarınız açık. Sizi koruyup kollayacaklar. Bir erkekten çok büyük destekler almaya başlayacaksınız, maddi manevi. Sıkıntılı dönemleriniz artık geride kalacak. Sanki on ikiden vuracağınız işleriniz, güçleriniz olacak sizin. Kendinize hiçbir şekilde zaman ayıramıyorsunuz. Zaman ayıramıyorsunuz kendinize. İş güç koşturmaca. Bir şeyleri düzeltmeye çalışacaksınız artık. Bir halka çıkmış orada. Ya takıyorsunuz ya çıkartıyorsunuz. Sanki bir taç olmuş kafanıza koymuşsunuz. Zirveyi göreceksiniz işlerle, kariyerinizle alakalı. Fırtına gibi size gelmek isteyen kişiler var. Ailecek böyle bir sorunu çözüp geleceksiniz. Bir yola gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerlerden bu ara keyif almıyorsunuz ama keyfiniz artacak. Sizi korkutan birileri var. Daha beter olursun, daha kötü olursun, daha berbat olursun diyen ya iş konusunda ya da özel hayatınızla alakalı korkutan kişiler var. Maddiyatsızlık elinizi kolunuzu bağlıyor sizin, çaresizlik. Sürekli birini çağırıyorsunuz telefonda ama gelmiyor. Alttan da aldırıyorsunuz, çağırıyorsunuz ama geldiği yok.
İçiniz içinizi kemirmeyecek artık. Açık açık konuşulacak bir şeyler var. Bir çatı, mutlu bir yuvanız gözüktü. Bir çatı gözüktü. Bir şey duyacaksınız ama panik yapmamanız gerekecek. Sakince bazı şeyleri halletmeye çalışacaksınız. En büyük korkunuz da yatırımlarınızı kaybetmek. Yani korkunuz var içinizde. Payınızı alacağınız yerler var. Sabırlarınız taşmış gibi. Birileri sizin sabrınızı taşırmış. Yalanları duymuşsunuz ama sanki tüyleriniz diken diken olmuş gibi. Sevdiğinize kavuşacaksınız, o büyük sevinci yaşayacaksınız siz. Yüreğinizde bir burukluk var. Bir yere bir altın götüreceksiniz, on beş güne kadar takacaksınız. Birinin başında beklemeye gideceksiniz hastanede. Refakatçi olarak. Çok zorlu dönemler geçirmişsiniz ama sabrınızla çok iyi yerlere geleceksiniz. Karşınızda hüngür hüngür birisi ağlayacak. Şu bataklığın içinden beni kurtarın diyorsunuz sanki, borç batağının içinden. Beni kurtarın diyorsunuz. Eski yaptığınız hataları bir daha yapmayacaksınız.
Bir yol gösterecek size. Yol gösterecek kişiler var. Paket paket hediye alacaksınız. Olumlu bir şeyler yaşamıyorsunuz şu an. Ne maddi ne de manevi. Anca anca olumlu bir şeyler yaşayacaksınız. Gözünüz kulağınız gelecek haberde. İş haberi mi, para haberi mi, miras haberi mi artık her neyse. İçiniz açılacak. Yani gördüklerinize, duyduklarınıza içiniz açılacak. Birinin ayrıl ayrıldıklarına çok üzülmüşsünüz. Onlar ayrıldı diye siz kendi kendinize çok fazla üzüntü duymuşsunuz. Yapılan iyiliklere karşı nankörlük yapmış biri var karşınızda. Tam bir hafta sonra çok güzel haberler almaya başlayacaksınız. Oturmuş dua eden de birileri var size orada. altmış yaş üstü bir erkeği görmeye gideceksiniz yola. Üzüntülere doymuşsunuz, artık sevinçlere doyacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.